Arkadaşlar, ben Lord. Bugün Clash Royale oynayacağım ama e, şöyle bir desteğiyle. Yani amacım aslında büyüleri çıkardım. Her maç büyü ekleyeceğim oyuna. Şimdi şöyle bekletmeden ilk rakibimizi bulalım. Büyüleri bilerek çıkarttım çünkü çok zor olur öbür türlü. Bol şans diyelim. Ya tabii eğer istenirse, yani bu kabul olmazsa ikincisini çekerim bu videonun. Ama ben kolayı seven bir insanım, o yüzden önce büyüleri çıkardım, sonra eski oynadığım büyüleri tekrar alacağım. Büyüler yerine de e, şey aldım. Ne diyecektim? Büyü yerine büyü iksirinde başka bir kart aldım. Mesela Tomruk yerine Yaramaz aldım. Roket yerine Boss Haydut aldım. Roket yerine ne alacağımı bilmediğim için Boss Haydut daha iyi bir tercih diye düşündüm. Çok güzel. Top artı Valkür. Çok güzel, yine savunacağız. Tamam. Böyle güzel hasarlar veriyoruz ha. Valkür'ün evrimi de döndü. Şimdi Cellat'ın evrimini de döndüreceğim. Şimdi adamın top kulesi var mıydı? Vardı, o yüzden bir şey atmayacağım. Ama böyle adam da mı oynamayacak? Tam binici artı buz ruhu. Ay iskeletler işte, buz ruhu nereden çıktı? Tamam, cellat. En azından orada kraliçeyi öldürdük. Şimdi Boss Haydut yetişmesi lazım. Top yaramaz. Eyvah. Tamam. Güzel, en azından savunduk. Bir dahakine daha güzel savunma yaparız. Şimdi kalsın böyle. Yaramaz da bayağı vurdu. Çok iyi. Bu arada roketi çıkardık, onun yerine Boss Haydut ekledik de kullanmıyoruz ki. Neyse, iki x geldi. Boss Haydut'u kullanırız. Eyvah ne? Eyvah. Ben çok büyük bir hata yaptım. Valkür. Eyvah, iyice bittik. E, binici attık bir de, tamamdır. Tamam, hata üstüne hata gidiyoruz bakalım. Tamam. Çok güzel. Top kulesi. Adam oynamayı biliyor. Ben çok kötü hata yaptım orada daha demin.
Tamam. Şimdi bir hata çıkacağım zaten. Boss haydut. Arkadan basalım. Ee, Valkür. Büyü olmadan da çok zor bu arada. Cellat buz ruhu. Ee, şimdi binici basacağım. Bir de yaramaz. Özelliği bastım ama ben ya. Boss haydut. Çok güzel. Tamam, bayağı bir hasar verdik. Şimdi şey olmasın da, of efsane. Ee, cellat, iskeletler. Top kulesi. Çok güzel. Boss haydut zaten orada kuleyi aldı. Şimdi binici. Tamamdır. İyi oyunu diyelim, direkt diğer bir rakibimizi bulalım. Tamamdır, çok güzel. Yaramaz yerine Tomruk aldım. Şimdi bol şans diyelim direkt. Yaramazı direkt çıkardım çünkü hani çok büyük bir işlevi yok. Boss haydut en azından belki bazı yerlerde işe yarayabilir. Ki adam kraliyet devi oynuyor herhalde. Top kulesi. Tomruk. E, buzru çok güzel be. Orada mı avcıyı öldürelim. Heh. Yan avcı ölmeyecek diye zannettim de. E şimdi adam ne basacak? Tam minipekka kurtarmaz onu. Oo, minipekka biniciyi bile görmedi. Çok iyi. minipekka vurmazsın herhalde, değil mi? Çok güzel. Bir an korktum bu arada, vuracak zannettim. Şimdi adam tekrar kraliyet deviyle atağa çıkar e, büyük ihtimalle. Ben de boss haydut basarım. Valkyrie orada bir tane vursan iyidir. Çok güzel. <clears throat> Şimdi Tomruk. Buzruğuna gerek bile kalmadı bu arada. Çok neyse, sıkıntı olmaz. Çok kötü oldu diyecektim de ama bu şey boss haydutum var sonuçta. Adam oynamayacak herhalde. Tam binici. Mini Pekka'sı da döndü bu arada. Dikkatli olmak lazım. Aynen, ama binici yine vuracak bir tane. Çok iyi be. Ee, cellat. O güzel.
Tamam, bir de Valkür de ne olur ne olmaz. Biraz fazla hasar yedik. Şimdi basacak mısın kraliyet devini yoksa hala bekleyecek misin? Tamam, buz ruhu. Bir de binici basacağım zaten. E, tomruk basmaya gerek var mı diyecektim. Hiç gerek yok çünkü adam şey bastı zaten. Top kulesi. Boss haydut. E, tamam ya, bir problem yok. Ama özelliğe basıyorum iki saattir çalışmıyor ki. Tam binici buz ruhu. Kaybetti adam zaten. Ama Allah'ım ya Rabbim ya, çıldırırsın. Boss haydut. Ha diyorsun. E tamam, şimdi ne yapacaksın? Çok güzel. İyi oyundu diyelim, hemen diğer bir rakibimizi bulalım. Tamamdır. Boss haydut yerine de e, şey aldım. Neydi ismi? Roket. Bol şans diyelim. Bir top kulesi kaldı. Onda da onun yerine şey alırız. Kasırga alırız. Şimdi adamda havan var mıdır acaba? İskeletler, buz ruhu. Çok güzel. Bir biniciyle atağa çıkalım. Adam dev oynuyormuş. Dev mezarlık mı acaba? Çok güzel bir kıvılcıma roket var da yetişmeyecek. Olsun. Şimdi şöyle bir top kursak herhalde dev görüyor. Ne? Ama bu çok kötü oldu ya. Of, adam para yatırmış zaten. Ben ismine bakmadım ki. Şimdi Pekka'sına ben bunu ne yapacağım? Ya şaka gibi cidden var ya. Tam cellat evrimi de ölsün. Mini Pekka'yı daha rahat öldürürüz böylece. Gerçekten şaka gibi ya. Ha, adam saçma oynuyor. Mini Pekka bu arada kahraman olarak çok güçlü. Ne? Yapma. Roketi kaçırmak istemiyorum. Tamamdır.
E, buz ruhu. İskeletler. Tomruk. Kaybettik orayı. Ne yapayım, mini Pekka'yı savunacağım diye. Ne yapayım? Şimdi yarasalar bayağı bir vurdu. Kuleyi aldı yarasalar. Valkür. Yapacak bir şey yok. Bir de buz ruhu basalım da. E, roket. Bir de ne olur ne olmaz tomruk. Top kulesi, buz ruhu. İskeletler bir de. Ya biraz hasar yiyeceğiz. Bir de bir tane vuracak bu arada. Yo, vurmadı, güzel. Gerçekten o kadar sıkıntı ki. Çok güzel, Kıvılcım iskeletlere vurdu. Tamam. Roket. Top kulesi ne? Buz ruhu. Yapma ya. Hay kuleyi alacak. Of. Yapma. Yapacak bir şey yok. Ya adam oyuna para yatırmış zaten. Bir zahmet kazansın maç. Top kulesi yerine de kasırga alalım. <clears throat> Bu arada ne Kıvılcım zorladı ne e, dev zorladı. Adam rezalet oynadı zaten. Ama o mini Pekka var ya, on üç seviye yaptı, on üç seviye yaptı, ölmedi öyle. Neyse, bol şans diyelim. Bu arada sadece iki seviye de değil. beş seviye falan atlatabiliyor. yedi seviyeye kadar gidiyor. yedi miydi altı mıydı ne? Yani yapacak bir şey yok. Para yatıran alıyor bu maç maçları. Konuşamıyorum da artık. Birinci. Minipekka harbiden çok güçlü. Hani kahraman olarak var ya, üst düzey bir güç var. E tabi saçma bir kahraman baktığın zaman ama güçlü mü güçlü. İskeletler. Buz ruhu. Orada cellatıma atlamasaydı keşke. Ölme cellat. Adam niye böyle oynadı? Neyse, bana uyar. Çünkü alev topu basacakmış. Yarasa basar kasırga. Çok güzel. Bir iki tane iskeleti de öldürdüm. Şimdi Yine iksir golemi basar herhalde. İksir golemi dönmüştü galiba. Başka hangi kartları var? İksir golemi, boss haydut. Başka bir şey atmış mıydı? Bizi zorlayacak. Ya ki zaten iksir golemi zorlamaz bizi. Biraz antiyiz. Hem Valkür'ümüz var hem cellatımız. Şimdi e, boss haydut basar büyük ihtimalle. Aynen. İskeletler. Ama yani bir zahmet. Orada kuleyi nasıl gördü? Cellat'ı görür diye düşünmüştüm. Normalde görüyorlar oradan. Ya rakip kartlar normalde oradan bizim kartları görebiliyor. Güzel ya. Tamam, sıkıntı yok. <coughs> Kulesini aldık en azından adamın. Şimdi bir cellat. İskeletler. Ne? Ha. Bana böyle bir bilgi verilmedi ya. Tomruk. Kasırga. İskeletler. Valkür. Kasırgayı bu arada bilerek öyle bastım. Yarasalar da ölsün diye. Ama e, bir yeter de. Ulan on iki saniye kalmış. Oho, ama ben bitiyorum burada ya. Tamam. Çok güzel ya. Son anda bu arada. Diğer tarafı da alıyordu çünkü adam. Neyse arkadaşlar. Maçlar bu şekildeydi. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Maçları da şöyle bir göstereyim de. Bir şu para yatıran elemana kaybettik. Ya da o da doğal yani. Para yatıran her zaman kazanıyor. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun.